Gurbetten ben köyüme bu sene gidemedim. Gurbetten ben köyüme bu sene gidemedim. Çilektepe Çakılbaşı gezip yürüyemedim. Gezip yürüyemedim. Soğuk sularından eğilip içemedim. Hasret koydu gurbet bizi köyümüze. Soğuk sularından eğilip içemedim. Hasret koydu gurbet bizi köyümüze. Yayladan ben köye yürüyerek giderdim. Yayladan ben köye yürüyerek giderdim. Çamurlu yollarında çizme giyer gezerdim. Çizme giyer gezerdim. Haziran Temmuz ayı tarlada ot biçerdim. Hasret koydu gurbet bizi köyümüze. Haziran Temmuz ayı tarlada ot biçerdim. Hasret koydu gurbet bizi köyümüze.